DreamWorks Friends. Merhaba herkese. Çocuklar, bu rüya diyarında herkes uyuyor. Herkes uykuda, rüyada. En üst katta Şhrek bebek uyuyor. Hey, uyanmak ister misin? Güneş doğdu bebekçik. <laughs> Battaniyeni kaldıracağım. Merhaba sana. <laughs> Uyku çok tatlı değil mi? Bazen ben de uyanmakta zorlanıyorum. <laughs> Bak, senin için oyuncakları da getirdim. Aa, dönencemiz de dönüyor. Oo. <laughs> Hey, şimdi uyanma vakti küçük dostum.
Günaydın Şhrek.
Hadi benimle gel. Kalk hadi. Oo, ayıcığın ve güzel oyuncağın burada. <laughs> Ne kadar harika, güzel bir gün. Bugün uyandık ve şimdi dişlerimizi fırçalama zamanı. Aç bakalım ağzını. Çok güzel fırçalıyoruz. Hadi kurbağacık, su püskürtelim. <laughs> İyice durula, yeterince ağzını çalkala. Çalkala, çalkala, çalkala. Ağzını iyice <laughs> süngerle senin yüzünü yıkıyorum bak. Bak, sen Şhrek olduğun için süngerle mi yıkanıyorsun? <laughs> Gel bakalım. Karnın acıktı mı? Aa, hom hom hom. Ne kadar farklı. Bunlar göz kurabiyeler mi? Bir elma. <laughs> Çok güzel. Oo, hepsini yedin. Bir ayakkabı var. O yenmez. Peki ya bir böcek yer misin? Om nom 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 nom. Sen bunları yiyince dev olacaksın, öyle değil mi? Meyve, armut. Karnımız çok doydu. <laughs> Şimdi küçük bir gezi için çantanı hazırlıyoruz. İçinde biberon, kitaplar, ihtiyacımız olan en temel malzemeler var. <laughs> Çünkü okulda bize bunlar lazım olabilir, evet. Bir tane beslenme çantası. Bu beslenme çantasının içinde de güzel yiyecekler var. <laughs> Kitaplarını, defterlerini koydun. Hadi hazırsın. Yürü bakalım. Marş marş okula. <laughs> Aa, burada bakın, penguen kardeşler uyuyor. Hey, uyanın bakalım tatlı uykunuzdan. Hadi, Şhrek çoktan uyandı. Sabah oldu. <laughs> Hadi bakalım. En sevdiğiniz oyuncaklarınızı götür. Oh. <laughs> Aa, uyanın, uyanın. Hey, sanırım bu kadar şeye de uyanırsınız.
Günaydın çavuş ve askerler.
Bu kadar gürültüye. <laughs> Tamam. Şimdi penguencikler, uyandığımız zaman ilk iş ne yapıyoruz? Dişimizi fırçalayacağız tabii ki. Fırçalıyoruz ve yüzümüzü yıkayacağız. Küçük pengu, sen bekle. Şimdi büyük penguen kardeşin ağzını çalkaladık suyla. Oo, Penguenler kutuplarda yaşarlar, soğuk yerlerde yaşarlar. Çünkü onlar bu şekilde, bu şekilde yaratılmışlardır. Ve sizin için güzel cipsim var. Aç bakalım ağzını. Harika. Peki ya biraz balık yer miydiniz? Dilimlenmiş balık ve bir mantar. Aa, hayır, bu yenmiyor. <laughs> Muz? Hı. Peki ya bu tabağın içindeki balığı? Evet. Sen çok mu seviyorsun acaba balık? <laughs> Tabii ki de penguenler balığa bayılırlar. Şimdi sizin de çantanızı hazırlayalım bakalım. Hadi penguenler, en sevdiğiniz eşyaları ve oyuncaklarınızı buraya yerleştirin. Aa, bir el feneri. Nerede lazım olabilir ki acaba? Güzel. Hadi hoşçakalın. Herkes okula. Herkes okula. Oo, sanırım seni de uyandırmam gerekiyor panda. Panda. Günaydın. Hadi panda. En sevdiğin oyuncakların burada bak. Güzel bir leylek. Wow, güzel ışıklar ve sesli mi sesli oyuncaklar. <laughs> Günaydın. Hadi kalkma zamanı.
Günaydın Po.
<laughs> Gel bakalım benimle. Çabuk. Oyalanmanı bekleyemeyeceğim. Güzelce ağzını aç bakalım. Herkes dişini fırçaladı. Sen de fırçala. <laughs> Şhrek en önce uyandı. Yani onu ben uyandırdım. Dişini fırçaladım. Penguen kardeşlerin de dişini fırçaladım. Ve şimdi senin dişini fırçalıyorum. Yüzünü yıkıyorum. Ho, sabah çok güzel oluyor bu şekilde uyanmak. Yum yum. Tertemiz oldun. Harika bir kahvaltı için hazırsın. <laughs> Evet, ne yemek isterdin? Kavun mu, enginar mı? Ay, karpuz diyecektim. Ya da mantı mı? Turp mu? Yam yam. Sen çok mu acıktın? Enginar geliyor ve karpuz dilimi. Oo, kocaman. <laughs> Evet, çok güzel. Hamurdan makarnalar, mantılar, nefis. <laughs> Sanırım koca karnını doyurdun. Hadi sen de okul için gerekli malzemelerini koy bakalım. <laughs> Bunu da mı götürüyorsun? Oo, saksıda bir ağaç. Peki ya bu kağıt? Güzel. Şimdi satranç takımını da koyalım. Belki arkadaşlarınla oynamak istersin. Kitaplarını, defterlerini yanına al. Okul başlıyor. <laughs> İyi dersler. <laughs> Hala uyuyan birileri mi var orada? Hey küçük ejderha. Bebek ejderha. Çok güzelsin. Uyan hadi hadi. Bak kuzucuğunu getirdim. Sana buradan me diyor. <laughs> Ne kadar güzel gözlerin var.
Günaydın dişsiz.
<laughs> Harika. Sen çok güzelsin küçük ejderha. Dişimizi fırçalıyoruz. Aa, senin diş macunun çilekli mi yoksa ha? Evet. Hadi durulayalım. <laughs> Şimdi de seni güzelce temizleyelim. Oo, harika olduk. Musmutlu uyandık bugün. Evet. <laughs> Küçük ejderhacığım, acaba sen ne yersin? Balık mı yoksa tavuk eti mi? Bundan ye bakalım. Güzel değil mi? Balık. Balık da güzel. Peki ya şu balıktan? Aa, ya da bu tarz yılan balığı. Elma yer misin? Kıpkırmızı elma. Aa, üzüm? Evet. Ayakkabı yenmez. <laughs> Doğru yiyecekleri seçiyorsun. Evet. Balık ve ete bayılıyorsun. Anladım anladım. Hadi küçük kutuna senin için gerekli olan malzemeleri koyalım. Oo, bir şapka, kağıt ve defterler. Güzel. Senin en kıymetlilerin. Ah, bir et mi? Kemikli et. <laughs> Belki acıkırım diye. Çok doğru söylüyorsun. Hala uyanmayan mı var acaba? 5 artı 3. Evet. Şimdi güzelce uyuyan bir ayıcık mı görüyorum? Aa, ayıcık. Neredesin ayıcık? Uyan ayıcık. Ay, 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 ay. Ne oluyor ya? Uyanman için yapıyorum. Neden uyanmıyorsun? Aa. <laughs> Sana da günaydın ayıcık.
Günaydın off.
Hadi gel gel. Herkes uyandı ve dişini fırçaladı. Çantasını hazırladı. Sen de gel bakalım. <laughs> Güzelce fırçalayalım. Evet. Senin burada banyoya kendi oyuncaklarını mı koydun sen? Aa, çok tatlısın. Ben de oyuncakları düzenlerken acaba bu kayıp oyuncaklar nerede olabilir diye düşünmüştüm. <laughs> Ne yemek istersin bakalım? Oo, aa, bunlar da ne böyle? Üzüm yiyorsun ve değişik şeyler de yiyorsun, anladım. <laughs> Evet, dondurma. Oo, dondurmayı kim sevmez ki? Ben bayılıyorum. <laughs> Şimdi baloncuğa bak. Bu da bir İşaret levhası. Evet, hepsini bunun içine koyuyoruz. Bakın bu ne? Aa, flamingo. Oo, evet, yangın söndürme tüpümüz mü var yoksa? Ve topumuz. Harika, güzel bir kitap. Bu baloncuk senin çantan mı acaba? Aa, evet, en sevdiğin eşyaların yanında. Tarak mı? Tüylerini taramak için mi? Aa, çok güzel. <laughs> Herkes uyandı. Herkes çantasını hazırladı. Ve okula gitmek için hazırız. Hadi bakalım Şhrek, Yarasa, Panda, Penguen kardeşler ve Ayıcık. Gidiyoruz. Hoşçakalın.